Maça Doğru'dan herkese merhabalar. Bu akşam ligin iki favorisi Anadolu Efes ve Fenerbahçe kozlarını paylaşacaklar. Bu keyifli ve zevkli mücadeleyi de iki takımın son durumlarından yola çıkarak değerlendirmeye çalışacağım. Öncelikle iki takım Top 16'da aynı gruba düştüler. Bundan bahsedelim ve bu iki takım da Top 16 provası için bu karşılaşmaya mümkün olduğu kadar ciddi hazırlanacaklar ve Top 16 için bir mesaj vermeye çalışacaklar rakiplerine. Bu açıdan ligde konsantrasyon sorunu yaşayan bu iki takımımızın bu maçta gereken dikkati ve gereken konsantrasyonu tamamıyla vereceklerini kesinlikle söyleyebiliriz. Zaten Avrupa Kupalarına da verilen arada bu iki takımın şimdi bu anda oynaması bizim seyir zevkimiz açısından gerçekten çok güzel. Öncelikle 0.5 ve 1.5'luk handikap verilmiş Fenerbahçe'ye ve 155.5'lukta bir barem verilmiş. Bunu söyleyelim ve maçın Lig TV 3 ekranlarından yayınlanacağını belirtelim. Saat 21'de başlayacak. Hangi taraftan başlayalım? Ev sahibinden başlayalım. Anadolu Efes Royal Halı Gaziantep karşısında hafta sonunda çok acayip bir maç sonu yaşadı uzatmada. Son topta mağlup oldu Earl Calloway'in basketinden sonra. O basket zaten Anadolu Efes'in sorunlarının sembol şeklinde ete kemiğe bürünmüş hali oldu. Aralık ayındaki tek mağlubiyetlerini de bu şekilde almış oldular. Aralık ayında henüz mağlup olmamıştı Anadolu Efes. Avrupa defterini güzel kapattılar. Son 3 maçlarında galibiyet elde ettiler. Ligde de güzel gidişi, zorlansalar da güzel gidişi Royal Halı Gaziantep karşısında son buldu. Fakat dediğim gibi bu maç hem lig açısından hem de Top 16'ya hazırlık açısından çok değerli Anadolu Efes için. Fenerbahçe'ye karşı ağır bastığı taraflar da var, geride olduğu taraflar da var. Öncelikle Anadolu Efes'in uzun rotasyonu ve Fenerbahçe'nin uzun rotasyonunu çok beğendiğimi söyledim daha önceden de. Ligin en iyi iki uzun rotasyonu çarpışacak bugün ve şu anda form durumu olarak daha ağır basan tarafın Fenerbahçe olduğunu görüyoruz. Özellikle Jan Vesely şu anda Avrupa'nın en formda uzunlarından, belki de birinci sırada. Fakat çok da ezebilecekleri bir pota altı yok Fenerbahçe'nin.
Şöyle söyleyebilirim. Bryant Dunston da her ne kadar şu anda çok fazla göze çarpmasa da bence bu ligin en iyi pota altı savunucusu ve en iyi kalecisi diyebilirim. Bu açıdan gerçekten görkemli bir çarpışma olacağını söyleyebiliriz. Bu iki takımın pota altı mücadelesinde izlemeye değer bir mücadele olacak. Onun dışında Fenerbahçe'nin defektlerinin Anadolu Efes'in avantajlarına denk gelmesi gerekiyor bu maçı kazanmaları için. Fenerbahçe'nin bir numaralı defekti olarak sezon başından beri dış alan savunmasını ön plana çıkarmıştık. Özellikle topa baskı konusunda zaman zaman sorun yaşadıklarını ve o dış alandaki yırtıcı savunma, pota altındaki o acayip savunmanın dış alana yansımadığını dile getirmiştik. Anadolu Efes de Euroleague'in en yüzdeli 3 sayı atan takımı ve dışarıdan gerçekten serbest bırakıldığında, buna müsaade edildiğinde yağmur gibi skor bulabilen bir takım. Bu açıdan Anadolu Efes'in 1-0 öne geçtiğini düşünüyorum. Büyük bir avantaj olacak ve bu avantajı ne kadar değerlendirebilecekler? Bu onların maçı kazanmaları konusunda en belirleyici faktör olacak Anadolu Efes açısından. Fakat Fenerbahçe'nin en büyük avantajına geldiğimizde ise onların avantajının da Anadolu Efes'in defektine denk gelmesi gerekiyor ki öyle. Özellikle büyük maçlarda Fenerbahçe'nin oyuna mental olarak da ağırlık koyduğunu, zaman zaman kopmalar yaşasalar da genel olarak mental olarak da ağırlıklar koyduğunu ve maçtan çok zor koptuklarını görüyoruz. Ki bu konuda rakipleri Anadolu Efes'te büyük bir defekte sahip. Daha önceden de söylediğim gibi Anadolu Efes'in çok büyük bir potansiyeli var. Fakat zaman zaman saha içerisinde ne yapmaları gerektiğini bilmeyen bir havaya sahipler. O ritme kapıldıklarında inanılmaz yağmur gibi büyüyen, inanılmaz potansiyelli bir takım izliyoruz. Bir anda 10-15 sayı öne fırlayabiliyorlar. Fakat bir şekilde kafaları karıştığında veya rakipleri onları durdurmayı başardığında birden bir 10-15-0'lık seri yediklerini de görüyoruz. Bu açıdan karşılaşmaları en zor takım Fenerbahçe olduğunu düşünüyorum ki bu defektleri, bu sorunları çok iyi değerlendirebilen bir takım Fenerbahçe. Özellikle ara ara öyle sekanslar oynuyor ki Fenerbahçe 3-6-9 diye birden fırlayıp giden bir Golden State havasında, Avrupa'da bir Golden State havasında. Bu açıdan Fenerbahçe'nin bu avantajını da Efes'e karşı, Anadolu Efes'e karşı ağır bastığını düşünüyorum.
Dediğim gibi en büyük saldırı alanları pota altı Fenerbahçe'nin, fakat bu avantajları o kadar maçı domine edecek seviyede olmayacaktır. Çünkü Anadolu Efes pota altı da hem fiziksel açıdan hem oyuncuların mücadele gücü açısından o kadar Fenerbahçe'nin üstünlük kurabileceği bir pota altı olmayacaktır. Bu yüzden ne kadar içeri gömülürse Fenerbahçe bu konuda o kadar zararlı çıkacaktır bu karşılaşmadan. <clears throat> O yüzden değişik ve farklı bir maç olacak. İki tarafın da avantajları rakiplerinin dezavantajlarına denk gelen bir kadro yapılarına sahipler. Şöyle iki takımın da son maçlarına göz atarsak eğer, bu arada Gigi Datome'nin sezonu artık hoş geldin deyip özellikle son içinde bulunduğumuz ayı çok güzel geçirdiğini görüyoruz. Onun yükselen bir formu var ve Fenerbahçe artık topu daha fazla paylaşmaya başladı. Bunu asist oranlarından da görebiliyoruz. Genel olarak lig ortalamalarına baktığımızda Fenerbahçe'nin asist üzerinden sayı üretmek konusunda sıkıntı yaşadığını görüyorduk. Bu açıdan biraz daha toparlanma olduğunu söyleyebiliriz Fenerbahçe'de. Fakat rotasyonu gerektiği kadar geniş tutamadıklarını düşünüyorum. Özellikle büyük maçlarda Melih Mahmutoğlu ve Barış Hersek gereken katkıyı veremiyorlar mı diyeyim, yoksa gereken fırsat verilmiyor mu diyeyim. Bence ilk söylediğim geçerli. Bir şekilde o resmin içine girmeyi başaramıyorlar ve takım 7 kişi kalmış oluyor. 6 kişi kalmış oluyor bazen. Ve bu onların yıpranmalarına sebep oluyor. Özellikle bu 7 kişilik kadro içerisinde sakat olan veya maçı kötü geçiren birkaç oyuncu olduğu zaman da biraz da konsantrasyon eksikliği olduğunda Fenerbahçe maç kaybeden bir kimliğe bürünüyor. Bu Fenerbahçe açısından çok tehlikeli. Bugün gelebilecek ekstra katkı Fenerbahçe açısından da çok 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 hayati olacak ki Ricky Hickman'ın da rotasyon içine dahil olduğunu biliyoruz. Ricky Hickman veya Melih veya biraz underdog olsa da Barış sürpriz katkılar verirse Fenerbahçe'nin maçı kazanması için çok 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 büyük bir avantaj olur. Ki Anadolu Efes'in savunma konsantrasyonu bu konuda oyuncuların sürpriz parlamalar, sürpriz çıkışlar yapmasına gayet müsait bir savunma kurgusu var. Bu açıdan Fenerbahçe'nin dikkat etmesi gereken özellik bu. Bir de son eklemek istediğim şey, Fenerbahçe'nin dışarıdan atmaktan ziyade biraz daha oyunda ağır bastığı alanları hatırlaması gerekiyor. Maç içerisinde bazen bu unutkanlığı yaşıyor Fenerbahçe. Yani iyi yaptıkları şeyi, optimum şekilde fayda aldıkları alanları unutabiliyorlar ve Savunmanın da baskısıyla birlikte o doğru yaptıkları şeylerin dışında daha çok isolation'lara yöneliyorlar. Bu Fenerbahçe'de geçen seneden kalan bir hastalık. Bu oyunun sıkışan kısımlarında isolation'a yönelmek yerine biraz daha içeriden garanti sayılar veya faul çizgisine gitmeyi denemek bu isolation taktiğinden daha iyi bir taktik olacağını düşünüyorum. Eğer Fenerbahçe yine bu şekilde statik oynamaya devam ederse oyun kilitlendiği yerlerde bu statik oyun Anadolu Efes'in dinamizmi ve skor potansiyeliyle birlikte çok kötü şekilde cezalandırılabilir diyebilirim. Şöyle genel olarak maçı değerlendirirsek eğer çok ufak bir şekilde bile olsa Anadolu Efes biraz daha avantajlı konumda. Eğer Ivkovic'in son haftalarda biraz daha uygulamaya çalıştığı, benim sezonun başından beri söylemeye çalıştığım planı doğru bir şekilde uygularlarsa o plan nedir? O plan şudur. Oyunun kritik ve kopmaya yakın, hem maçı koparmaya hem de maçta kalmak için kritik anlarda Thomas Heurtel'i kenara alıp hem savunmada dinamik, içinde Birkan'ın da olduğu 5, hem savunma açısından dinamik hem de hücumda bir şeyler üretebilecek 5'le maçın içinde tutunup oyunun artık son anlarında bir inisiyatife ihtiyaç duyulduğu anda Thomas Heurtel'i tekrar oyuna sürüp maçı o şekilde koparmak. Özellikle Avrupa maçlarında grubun ikinci yarısından itibaren Thomas Heurtel'in savunmada aksamasıyla birlikte bu planı geliştirdi Ivkovic ve çoğu maçta da başarıya ulaştığını söyleyebilirim. Bu maçta tekrar bu plana dönmek mantıklı olacaktır. Eğer bu planı başarıyla uygularsa Anadolu Efes maçı kıl payı da olsa kazanacaktır. O yüzden bir tarafın maçı kazanacağını söylemek gerçekten zor. Fakat yarım adım bile önde olsa Anadolu Efes'i çok az avantajlı görüyorum. 155.5'luk verilen bareme baktığımda da Anadolu Efes çok fazla skor bulabilen ve bu skor potansiyeli Avrupa çapında belki de en iyi olan takımlardan biri. Ve savunma sahasında da o kafaların gittiği anlarda çok rahat sayı yiyebiliyorlar. Bu yüzden Fenerbahçe'nin de o yüksek skorlara çıkabilme potansiyeli olduğunu düşündüğümden dolayı ve maçın savunma savaşından ziyade daha yüksek tempolarla ve daha yüksek skorlarla oynanacağını düşündüğümden dolayı 155.5 bareminin aşılacağını düşünüyorum. Ama gerçekten çok güzel bir maç olacak ve özellikle top 16'ya giderken çok 40 dakikalık yüksek düzeyde bir satranç maçı izleyeceğimizi düşünüyorum Ivkovic ve Obradovic'ten. O yüzden seyir zevki çok yüksek bir karşılaşma olacak. Tekrar hatırlatayım, maç saat 21'de Lig TV 3 ekranlarından naklen yayınlanacak. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.